Vergi tarafı zaten hariç bence denklemi bozan bir şey yok. Hani panik olacak bir durum yok. Vergi haricinde düzeltme yapmamız gerekiyordu. Düzeltmenin içerisindeyiz. Bu gayet normal çünkü birçok hisse senedi neredeyse senelik bazda hedef verilen yerlere geldi. Oralarda bir tur dinlenmesi bu işin içerisinde olan faktörlerden biri. Şimdi vergi tarafındaki konu şöyle. Her kazancın vergilendirilmesi gerektiği gibi bir bakış açısı var. Evet, bu hani belki bir vatandaş olarak benim de hani tabii ki ya bu para var ortada, bunu vergilendirmek lazım diye bir bakış açısıyla başladı konuya. Fakat yavaş yavaş konu işlem başına alınacak bir vergiye dönüşmüş durumda. Yani yavaş yavaş o taraftaki hamlenin değişeceğini konuşuyor. Şu an bu denklem içerisinde bence pek pozitif bir gelişme olmaz. Yani burada bence oyunu bozacak konulardan bir tanesi bu piyasanın beklemediği hamlelerden biri olur. Şu zamana kadar atılan birçok adım çünkü piyasanın beklediği hamleyken bu piyasa dinamiklerinin çok dışına çıkartacak, hatta normalleşmenin dışına çıkabileceğimiz bir adım. Bu sebeple umarım orayı iyi yönetirler. Orada olumlu bir adım atılır. Tabii burada bir miktar işin içerisine gri liste hikayesi de girdiği için o tarafa bir önlem alırken acaba arada burayı da mı bir nabzını ölçüyorlar gibi bir görüntü var. Hani piyasa tarafında da böyle bir algı var. Şimdilik piyasa hesaplarının içerisinde olmayan bir hamle olduğu için kısa süreli baskı yaratabilir. Hatta birçok insana küstürebilecek bir hamle olduğunu düşünüyorum. Özellikle de işlem başına böyle peyderpey bir vergi artışı olursa tabii ki bir şablonu görmek lazım. Henüz çünkü net bir durum yok. Bir çalışma var ön plana konulacak diye konuşulan. Ama belki çalışma atıyorum hisse senedini kapsamıyor. Bizim duyduklarımızdan çok başka bir şey. Çünkü enformasyonun ne kadar tehlikeli olduğunu 2 hafta önce gördük işte. Yapı Kredi'de bir fiyat ortaya atıldı, eller açıldı. Tam işte acaba bu bizim üzerimizde çok ciddi bir baskı yaratıyor mu diye düşünürken çünkü rakam çok yukarıdaydı. Hani ciddi anlamda iskonto da vardı kağıt üzerinde, böyle de bir hareketlilik vardı. Bir anda hani çok ciddi anlamda bir terse etki oldu ama ondan önce fiyatlamıştık zaten. Hani işte baktığımız zaman Yapı Kredi neredeyse o haberden sonra dip seviyeleri görmüş, buralarda da kalmış gibi gözüküyor. Şimdi buralarda oyalanmaları gayet normal bir durum varken işte vergi haberiyle birlikte bir miktar daha derinleşti konu. Vergi konusunu biraz takip edelim. Burası çünkü oyunu bozabilecek konulardan bir tanesi olacak. Onun haricinde düzeltme gayet normal. O düzeltmeden sonra ben yukarı yönlü hareketin devamını bekliyor olacaktım ki işte gözler bir miktar vergiyle beklemediğimiz bir yerden gelen topla dönmüş durumda. Biraz orayı izlemekte yarar var. Ben henüz adım atacakları kanaatinde değilim ama bu benim şahsi kanaatim. Çünkü buradaki denklemi bozmak isteyeceklerini düşünmüyorum. Ama o bir şartlar oluşsun, bakalım ne çıkacak. Yani şu an çünkü afaki konuşuyorum yani.
Anlıyorum. Şimdi aslında baktığınızda bazı ürünlerde biz borsa yatırımında vergi ödüyoruz. Örnek alıp fonlar olur, borsa yatırım fonları olur vesaire. Hatta hisse bazında da var. Özellikle yatırım ortaklıklarında alım satım kazancından bir stopaj uygulanıyor. Ama bir sene bunları portföyünde bir yatırım amaçlı tuttuğunda vergiden muaf oluyorsun. Yine böyle bir şey yapma imkanları var mı acaba?
Şu an konuşulan ama kardan bir vergi değil. Şu an piyasaya düşen konu işlem başına alınacak bir vergiden bahsediliyor. Yani vergi diliminin biraz böyle tıklama üzerinden olacak gibi bir görüntü var. Bence denklemi bozar. Ayrıca mesela serbest hisse senedi fonlarında vergi yok mesela. O taraftaki hani hala hamle daha rahat. Bence buradanın çok da doğasını bozmamak lazım. Yani hatta yavaş yavaş acaba açığa satışlar ne zaman gelir? İşte halka arzlar artık dengeye gelir mi diye daha normalleşmeyi konuşurken çok uzun zaman önce terk ettiğimiz bir alışkanlığa ufak ufak geri gelmek başka. Ha şu olabilir, zaten işlem üzerinden bir vergi ödediğimiz bir kısım var. Hani borsa kısmında onu belki bir miktar arttırma, yani çok cüzi şekilde arttırıp orada bir çarpan yaratmaya çalışabilirler mi? Onu göreceğiz. O yüzden diyorum ya hani dün konuşulan konuyla şu an konuşulan konu arasında bile ciddi farklılık var. Verginin nereden alınacağına dair. Çünkü geçmiş dönemlerde şöyle, özellikle türev ürünlerde mahsuplaşma diye bir konu da var. İşte oradaki zarar buradaki karla mahsuplaşılıyor falan, hesaplamalar birbirine karıştığı dönemler de gördük. O yüzden hani bu taraftaki tartışma bile bence yeterince reaksiyon gösterdi. Umarım akil bir karar verirler. Şu an için doğru zamanlama mı emin değilim açıkçası.
Teşekkür ederiz. O zaman şöyle devam edelim. <laughs> 10.400 seviyesinin altındayız artık. 22-24 günlük hareketli ortalamalarında altında bulunuyoruz. Teknik açıdan sizin bir söyleyebileceğiniz, takip ettiğiniz destek seviyesi var mı? Biz 11.000 direnç olarak gördük sizinle yayınlarımızda. 11.000'i gördük.
Evet, doğru.
Bir daha <laughs> kalkamadık zaten.
Ya şu an bir aslında kısa vadeli düzeltme trendinin içerisindeyiz. Trendin dibi de 10.050, 10.000 diyelim yuvarlak olarak orayı gösteriyor. Yani oraya doğru geri çekilmeler gayet bu işin içerisinde olan denklem olacak. Bu arada kağıt bazlı ayrışmaları da görüyoruz. Hani dönem dönem işte telekomun koptuğu günleri gördük. İşte demir çeliğin son birkaç gündür yine yukarıda kalmaya çalıştığını görüyoruz. Ama hani bu vergi haberiyle birlikte bir miktar kümülatif bir satış gelir. Bu da düzeltme payı içerisinde kalır. Ben aşağı tarafta bu haber netleşinceye kadar süreçte hani 10.300 eğer bugün içerisinde kırılırsa, ki öyle gözüküyor, 10.000'lere doğru bir geri çekilme yapar, oralarda dinleniriz diye düşünüyorum. Tabii ki bu haberin ne kadar köpüreceği de önemli. İşte nerelere doğru gideceği önemli.
Ona göre de tekrar bir rayici çizeriz. Eğer burası piyasa beklentilerinin hani şu an korktuğu kadar ya da hepimizin tedirgin olduğu kadar bir hamleyle geçmezse burada yukarı yönlü bir hareketlilik tekrar başlar. Orada bir sıkıntı yok. Benim 400 dolar beklentim hala devam ediyor. Sadece oyunu bozan dediğim gibi bu haber akışı bir miktar oyun tarafında yeniden kartların dağıtılmasını sağlayabilecek noktalardan biri. Çok uzun zamandır aslında şunu konuşuyorduk. Bilançolar geliyordu. Son dönemde hatta iyi bilançolar da gelmeye başladı. Bilançolar tarafında acabalarımız olan bilançolar vardı. Yani karlılık tarafında baskı olan bilançolar, işte gelecek için ümitli ama şu an için eh diyeceğimiz bilançolar görüyorduk. Bir anda resim aslında fena da gelmemeye başladı bilançolar dediğimiz bir noktada tabii ki bu haberin gelmesiyle birlikte bir miktar keyiflerin kaçması biraz önce söylediğim gibi normal olacak ama bu 10.300 seviyesinin altında 10.000'lere kadar geri çekilmeler, vergi eğer pas geçilirse benim için çok net alım fırsatı. Eğer vergi gelirse gelecek vergiye göre tekrar konuşuruz.
Teşekkürler. Ya ayrışma konusuna ben yine değinmek istiyorum. Dün biz bist 100 tarafında %1,5'luk bir geri çekilme gördük. Ama BIST 30 tarafında %2'nin üzerinde bir satış gördük ki yan tahta dediğimiz şirketler aslında dün güçlü, yani BIST 30 kadar sert düşüşle kapanış yapmadı. Ya burada ciddi bir ayrışma var aslında. Biraz yan tahtalarda sanki pozisyonlanmaya başladılar gibi mi düşünmeliyiz?
Yani şöyle bir miktar var ama oradaki yan tahta hangi yan tahta? Bence orası çok kritik. Çünkü geçmişte yan tahta algısı şu, ne alırsam alayım gideyim gibi bir algı olduğu için oraya bir şart düşelim. Bilançosu özellikle iyi gelen, daha güçlü ve dinamik olarak hani small cap olup ama bundan sonraki dönemde büyüme potansiyeli gösterebilecek yan tahtaların çoğunda hareketlilik güçlü geldi. Bu bence burası kritik noktalar. İşte dün tavan kapatan kağıtların bazılarında bile zaten iş modeli olarak çok iyi iş modelleri yapan şirketler bir önceki bilançosunda ciddi darbe gören bazı şirketlerin iyi gelen bilançosuyla birlikte reaksiyon gösterdiğini gördük. Zaten genele hafif hafif yayılan bir yükseliş olması lazım. Bu kadar bankacılık holding temelinde bir yükselme normal değil. Hani bir miktar daha dengeye gelmesi lazım ama şunu unutmamakta yarar var. Hala hikayesi olan temeli güçlü kağıtlar, yan tahta kavramının bir miktar dışına çıkalım. Yani yan tahta şu demek değil, enerji gidiyor, alayı gider döneminde değiliz. O yüzden enerjinin içerisinde de gidecek doğru kağıdı bulmakta bence önem var. O yüzden de daha temkinli o küçük kağıtlarda, small cap dediğimiz kağıtlarda da gerçekten hikayesi güçlü olan ya da bilanço tarafında destek gören kağıtlarda kalmakta yarar var. İşte son dönemdeki aslında ana hareketler onlar. Bir de tabii orası artık o kadar büyük pozisyonlar boşaltıldı ve o kadar büyük darbe yediler ki artık zaten belli yerlerden reaksiyon göstermeleri gayet normal, fakat ana hikaye hala bir dinamik yaratılacak, hala yukarıya gidilecekse mutlaka hikayesi olan kağıtlar ve temel dinamikleri güçlü olan kağıtlarda kalmak lazım.
Evet, teşekkür ederim. Bir de şuna devam etmek istiyorum. Biraz otomotiv sektörüne değineceğim. Dün burada ODMD satış verilerini açıkladı ve seneden seneye %10'luk bir daralma var. Ki burada galiba en önemli etkiyi de Ford Otosan tarafında gördük. %5 civarında bir geri çekilmeyle günü tamamladı. Bu otomotiv tarafında aslında bu büyük ihtimalle daralmayı takip edeceğiz ama Ford Otosan'ın şöyle bir özelliği var. Hani daha ihracatçı bir şirket ve ticari araç sektöründe iş yapıyor. Burada acaba bu geri çekilmelerde Ford Otosan tarafı bir fırsat yaratıyor olabilir mi?
Uzun vade taşıyorsanız bence Ford, Türk Traktör ve Tüpraş'ın geri çekilmeleri her zaman alım fırsatı. Yani bunlar çünkü amiral gemi tabir ettiğimiz belirli yerlerde portföy mutlaka eklenip orta uzun vade taşınması gereken yapılardan ama biraz önce söylediğim gibi bizim yatırımcıdaki algı şurada değişiyor. İşte örnek vereyim, Ford Oto'nun geçen seneden bu zamana yaptığı hareket neredeyse bölünmeleri de işin içine katarsam 5 katı gibi bir hareket. 1000'in üzerinde de aldığı zaman 2000'lere doğru hemen gitmesini bekliyorsanız doğru kağıtta değilsiniz. Hani o hamle doğru bir hamle değil çünkü Ford ana dinamikleriyle 1000'in bir miktar üstünde dinlenerek hatta buralarda geri çekilmelerde tekrar toparlanarak bence bir senelik konjonktür içerisinde tekrar 1400-1800 hattına doğru hamle yapacak. O yüzden eğer ben böyle kafam rahat olsun bir hamle yapayım ve köşede dursun, endeks düşse bile benim kafamda soru işareti olmasın diyorsanız Türk Traktör ve Ford bence otomotiv tarafında ön plana çıkan iki yapı. Tabi burada değiştiren dinamiği neresi var? Doğuş Otomotiv'in bilançosu satışların artmasına rağmen kar tarafında beklenildiği gibi bir baskıyla geldi. Orada beni korkutan kasada bir nakit var. Daha önceki geçmiş deneyimlerimizde Doğuş'un o nakiti iyi kullanmadığı dönemlerini görmüştük. Bir yatırımcı gözüyle söylüyorum. Kendi takdirleridir tabii ki. Bir şey diyemem o tarafa ama benim için iyi kullanmadığını görmüştük. Böyle bir endişem var ama bu tarz bir dönemde nakit köşeye koyup yine de karlılık tarafından gitmeleri önemli. Bir bilanço daha büyük bir baskı göreceklerini, işler bir miktar cirosal tarafta düzeldiği zaman da karlılığın bir miktar dengeleneceğini düşünüyorum Doğuş tarafında. Tofaş'ta da tabii çok beklediğimiz o Stellantis Rekabet Kurulu hikayesi bir miktar taça vuruldu yine. Hani beklediğimiz tarihin dışına çıktı. Orada da dinamik daha kısa süreli korunuyor. Hala Tofaş biraz daha kısa süreli haber akışının etkisi altında. Ama hani kafam rahat olsun, orta uzun vade pozisyon bence hala Ford ve Türk Traktör denkleminde devam eder. Hani endeks şöyle 10 binlere doğru geri çekilirse biraz önce konuştuğum gibi oralarda yine Ford ve Türk Traktör ya da Tüpraş'tan bir tanesi alınıp orta uzun vade, hatta daha çok uzun vade taşınabilir diye düşünüyorum ben.
Sağ olun Sertaç Bey. Şimdi de Şişecam'la devam edeceğim. Burada aslında biz geçen haftalarda hani bir 54-55 hatta 56 denemesi gördük. Her şey iyi oluyor mu dedik. Ama sonra bilançodan saatler önce gelen sert satış ve zaten bilanço sonrasında gelen satışlarla tekrar 50 seviyesinin altını gördük. Ya Şişecam benim borsaya girdiğimde ilk aldığım hisse senedi, ilk de temettüsünü <laughs> aldığım hisse senedidir. O yüzden <laughs> duygusal bağlar var aramda. Burada bilanço hakkında diyebileceğiniz bir şeyler var mı?
Ya şöyle bir Şişecam bilançosu çok beklentilerin dışında bir hamleyle geldiğini söyleyemem.
Hatta bence Avrupa'daki, özellikle Avrupa'daki daralma zaten şişe camın belini büken konulardan biri, özellikle inşaat camı kısmında. Fakat oradaki ana konu şu, artık yavaş yavaş faiz indirimi de bekliyoruz Avrupa tarafında. Yani bir miktar rahatlamayla birlikte şişe cam doğru maliyet yönetimiyle, ki şu zamana kadar maliyet yönetimini iyi yapan şirketlerden bir tanesi, buradaki dinamiğin farklı çalışacağını görebileceğimizi düşündüğümüz noktalara geliyor. Benim bence oradaki manidar konu şu, ben artık çok sıkıldım bilanço öncesinde bir habere sızmasıyla birlikte satış yemekten. Bu gerçekten fair değil, adaletli değil. Yatırımcı gözüyle söylüyorum. Bu şartları eşit olarak yatırım yapmakta değil. Tabii ki bir eşitlik beklemiyorum hani bu sistem içerisinde ama hani bu kadar da kör gözün parmağı artık yaşamaktan da ben de sıkıldım, yatırımcının da sıkılmış olduğunu düşünüyorum. Ama şişe camla ilgili beklentimi aslında koruyorum. Ben bu sene içerisinde yanlış hatırlamıyorsam İş Yatırım'ın bir raporu var. Aynı kanaatteyim. Potansiyelin altında işlem görüyor. Bu uçacak kaçacak 100-120 olacak bir beklentim yok hala ama biz 70-80 hattına doğru bir hareketliliğin bu sene olması gerektiğini düşünüyorum. Bunun da nedeni aslında Ereğli ile Kardemir son dönemde neden reaksiyon gösteriyorsa şişede de aynı reaksiyonu bekliyorum. En kötüyü gördük mü? En kötüyü bir miktar gördük ve artık yavaş yavaş dönüş dönemi ve ucuz kaldığı için bir yerde buraya alış geleceği kanaatindeyim. O yüzden de 50 liranın altında 45'e ne kadar, özellikle 47 hattı içerisine yakalarsanız şişe gene bir fırsat veriyor. En azından yukarı yönlü bir trade fırsatı veriyor. Ben köşede hepsini değil, hani hem böyle atıyorum şey için söylüyorum, işte elimde Ereğli olsun, yanında şişe olsun dönemi değil. Hani mutlaka bunları seçerek 50 liranın altında şişe taşırım ya da 45'in altında Ereğli kovalamaya çalışırım. Onların tarafında bakarım. Burada biraz denklemler dediğim gibi biraz ezberlere de dönüştü. 57'ye doğru yaklaştıkça şişede satış yiyoruz. Şartlar ne olursa olsun. 50'nin altında da alış geliyor ve tekrar en azından 52-53 hattına doğru bizi ittiriyor. Böyle bir dönemden geçiyoruz. O yüzden bilanço ile ilgili aslında söyleyeceğim çok beklentinin dışında bir konu yoktu. Bilanço öncesi satışlar hoş olmadı, şık durmadı. O tarafta bir sıkıntı var ama onun haricinde çok dengeye gelebilecek bir döneme giriyoruz şişe adına. O yüzden köşede denenebilecek geri kalmış kağıtlar kapsamında şişenin hala yeri var benim nazarımda.
Teşekkürler Sertaç Bey. Tüpraş ile devam edelim. Orada da geçtiğimiz günlerde akaryakıt marjları açıklandı. Aslında çok da kötü değil marjlar geçen seneye göre hatırladığım kadarıyla ama
Beklentilerden de fena değil hatta. Beklenti biraz daha kötü çıkmasıydı ki Brent'in bu kadar baskı altında olduğu bir dönemde hani biraz daha pozitif olabilirdi. Ya tabii Tüpraş'ta şöyle bir şey var. Bakım onarım hikayesinin içerisinde olan bir bilanço gördük. O bilançonun kötü gelmesi zaten beklentilerden biriydi. Bir de biraz önce söylediğim denklem aslında Tüpraş için çok geçerli. Son 4 yılın neredeyse 20 katına yakın değer kazanmış bir kağıdından bahsediyoruz. Dinlenme boylarının sert olması önemli. Son bir haftadır Bir tek kalem bir satış görüyoruz aslında Tüpraş tarafında. Birisi pozisyonu veriyor, hatta dönüyor başka bir kağıtta pozisyon açıyor gibi gözüküyor. Böyle bir dengelenme hareketi var. Yani aslında portföylerde yabancı ayarlama yapıyor gibi bir görüntü var. Başka bir sektöre doğru kayıp Tüpraş tarafında boşaltmaya gitti pozisyonunu. İşte o boşaltmadan kaynaklı bence baskı bir miktar daha oldu ama benim için Tüpraş biraz önce senin de paylaştığın gibi hem marjlarda Brent petrolün reaksiyon göstermesiyle birlikte bir hamle yapabilecek durumda. Hem de diğer tarafına dönüp baktığımız zaman zaten biraz önce söylediğim gibi 18 katında aşağı yukarı olan bir kağıdın arada marj yapması ve senelik hedefleri 200-210 attı diye konuşulan birçok raporu görüp buraya doğru gevşemesi gayet normal konuda. O sebeple Tüpraş tarafındaki konunun ben dinlenme olduğunu düşünüyorum. Eğer uzun vade sabrınız varsa ben bundan sonraki Tüpraş hareketinin 230'lara doğru devam edeceği bir hamle yapacağı kanaatindeyim. Hani Tüpraş biraz önce anlattığım denklemde benim portföyümün içerisindeki işte Ford Türk Traktör'den bir tanesi ve Tüpraş'tan bir tanesi hep böyle köşede hani kötü gün kağıdı olarak kalır. Çünkü ne kadar düzelseler de potansiyeline inandığım iki tane yapı, hem Ford Oto ve Türk Traktör, üç yapı daha doğrusu, hem de Tüpraş.
Sertaç Bey teşekkürler. İzleyicilerimizden de sorular geliyor. Burada Pinsu bu sıcakta iyi gider mi diye bir soru sorulmuş Pınar Su. <laughs> Bunun hakkında diyebileceğiniz bir şey var.
Ya şöyle, içecek tarafında çok pozitifim ama favorim hala Anadolu Efes'te Coca-Cola olmaya devam ediyor. Tabii Pınarsu hikayesinin içerisinde bir de sermaye artış dönemi de var. Hani sermaye artış hamlesi de var ve ciddi de bir marj yaratmış durumda kendine. Ben biraz daha şöyle takip etmekten yanayım. 25'in altında, hatta 24'ün altında kapanış yapmazsa teknik olarak Pınarsu aslında hala çok güçlü gözüküyor. Dönem de içecek dönemi. Rakamlar da iyi gidiyor. Burada tabii hala favorim geri çekilmelerde Coca-Cola ya da Anadolu Efes'ten bir tanesini taşımaktan yana, hatta daha çok Anadolu Efes'i taşımaktan yana. Çünkü Anadolu Efes tarafında şöyle bir hamle de var. Anadolu Efes bu daha niş alkol tarafına da büyük bir hamle yaptı. Önemli bir grupla anlaştı. Hem işte viski, cin o tarafta da hamleler yapıyor kendi tarafında. Bu da bence pazar payı açısından önemli. Hem de çok zor bir operasyon yürüttüğü bir coğrafya içerisinde %13 gibi bir büyüme yaratmış durumda kendine. Bu büyümenin içerisinde bence çok önemli bir denklem içerisinde görüyoruz kendisini. Özellikle pazar payını işte o bizim eski bağımsız devletler topluluğu, işte Rusya içerisindeki denklemde olduğu için hani çok da böyle bizdeki fiyatlarla zeval gelecek noktalarda değil aslında Anadolu Efes'in bilançosu ve dönemde hem otellerin döneminin gelmesinden hem Coca-Cola'daki paydan kaynaklı olumlu olacak. O yüzden biraz daha orada Anadolu Efes, Coca-Cola ve dolayısıyla Anadolu Grubu Holding denkleminde kalmakta yarar var ama Pınarsu 24'ün altında kapanış yapmazsa taşınabilecek kağıtlardan bir tanesi olarak gözüküyor sektörde.
Teşekkürler. Ya burada aslında Anadolu Efes'in de ham madde olarak kullandığı bazı ürünlerin fiyatları çok düşük. Bunların maliyetleri de düşük tutuyor değil mi o tarafta?
Evet, kesinlikle dönemde o taraftan yarıyor. Ayrıca şunu da unutmamak lazım. Örnek vermek gerekirse Ülker gibi kağıtlardaki borçluluk bizi eskiden çok rahatsız ederdi ama döviz borcu konusunda dövizin daha böyle stabil devam etmesi bu tarz dönemlerde böyle enteresan denklemleri de ön plana çıkartabiliyor. Anadolu Efes ve Coca-Cola'nın da kendi özelinde biraz önce söylediğim gibi pazarları çok bu dönemden etkilenecek pazarlar değil. İşte Coca-Cola, Bangladeş, Pakistan, Özbekistan gibi yatırımlarla devam ediyor. Anadolu Efes'in yayıldığı coğrafya gene rahat operasyon yürütebildiği bir coğrafya değil. Biraz zor bir coğrafya ama satışlar tarafında bir sıkıntı olacakmış gibi gözükmüyor.
Çok teşekkür ederim Sertaç Bey. Çok sağ olun. Bu arada Borsa İstanbul'da şu bilgiyi vereyim. 10.300 seviyesinin altına geldik. Ya aslında benim ekranımda hala <laughs> yeşiller var ama Borsa İstanbul 100 tarafında aslında şu an etki farklı bir yerde. Bir hisse senedinde özellikle etki büyük ihtimalle görüyoruz. Şu an o benim ekranımda yok. 10.300 seviyesinde altına geldik.
Evet, yani şu anki ana görüntüde mesela benim çok beğendiğim kağıtlardan biri ki bu vergi diliminden kaynaklı şu an darbe yediğini tahmin ediyorum. İş yatırım gibi kağıtlarda ciddi satış baskısı var. Tabi bu vergi muhabbeti aracı kurumları başta olmak üzere baskılıyor şu an. O taraf gayet normal. Onun haricinde aslında çok dengeli bir düşüş söyleyebilirim. Hani büyük kağıtların çoğunda çok denklemin dışında bir hareketlilik yok. Burası muhtemelen biraz önce söylediğim gibi 10.150-10.000 arasına doğru gelecek. Orada bakacağız ama şu verginin bir an önce hani ne olduğunu görmemiz lazım açıkçası. Orayı bir görelim. Orası biraz oyunu bozan denklemlerden biri.
Anladım. Bir de özellikle incelediğim kağıtlardan dün kendime vakit ayırıp biraz analizi yaptım. Bilanço tarafında çok uzun bir süredir bakmıyordum. <laughs> Turkcell'e bakmıştım ben de. Sizin de yorumlarınızı alabilir miyim Turkcell için?
Ya Turkcell özellikle abone başına karlılıkta bence çok önemli bir adım attı. Burası çok değerli bir nokta çünkü telekomünikasyon tarafında adım atılabilecek en önemli kısım abone başına karlılık noktasında. Hem Telekom'da hem Turkcell'deki güçlü duruşu ben bekliyordum ama Telekom'un artık 47 üzerinde biraz dinlenmesi gerektiğini düşünüyorum. Turkcell'in de aynı 100-110 hattında bir miktar dinlenmesi gerektiği kanaatindeyim. O dinlenmeden sonra her ikisinde de özellikle Turkcell tarafında 130'lara doğru hareketin devam edeceği gibi bir öngörüm var. Buradaki çünkü işler iyi gidiyor. Bilanço tarafı hiç fena değil. İçerisinde bulunduğu şirketlerin özellikle iştirakler tarafında atılabilecek adımlar var. O yüzden Turkcell tarafındaki hareketin bir miktar geri çekilmeden sonra düşüşlerin alım fırsatı olduğunu düşündüğüm kağıtlardan biri 130-150 hattına doğru devam edeceğini düşünüyorum açıkçası.
Teşekkür ederiz. Bu Türk Telekom peki aslında yine onun da biraz kardeş tarafını soralım.
TTCom aslında şöyle bir miktar daha denklemin dışarısında kaldı gibi gözükmüştü ilk başlangıçta. Böyle 19'lara kadar kendini salan bir hareket görmüştük. Fakat oradan çok ciddi güçlü bir hareket geldi. Hala diri duran kağıtlardan biri. Bir kere iletişim çok önemli bir nokta ve her ikisinin de satışa konulabilecek olması hem Turkcell'in hem Türk Telekom'un böyle spekülasyon, daha doğrusu böyle haber akışı iştahımızı körükleyen konulardan biri. Hani bu haber akışını ve dedikoduyu seviyoruz çünkü artık Koç grubunun da bu parayla birlikte bir telekomünikasyon şirketi alabileceği biliyorsun çok hoşumuza giden senaryolardan biri olmuştu. Bu hala kaşınabilen konulardan biri. Telekom tabii ki çok değerli yapılardan. Ben 47 hattı, 47-48 hattında 50'yi geçinceye kadar bir dinlenme bekliyorum. Ama burada da aynı Turkcell'de beklediğim gibi bir güncelleme gelecek. Sadece biraz dinlenerek gitmesinde yarar var. Şu an biraz 50'yi geçerse bu dönem içerisinde benim için biraz yüksek fiyatlara gelecek. Önce daha bilançolarının içine sindirildi, daha temel dinamiklerin desteklediği bir yükseliş yapalım. Şu ana kadarki bence Telekom yükselişi kafi. Uzun vadede bence fiyatı tekrar güncelleyeceğiz. Muhtemelen 65-70 arasına doğru bir hamle bekleyeceğiz teknik olarak. Fakat önce dinlenme.
Çok sağ olun. Ya aslında biz sürekli böyle bir hep bankacılıktan bekliyoruz satın almaları ama böyle sanayi şirketleri veya iletişim diğer sektörlerde de mümkün değil mi bu? Yabancı aslında şey gösterebilir.
Bence yavaş yavaş bu tarafa doğru kayacak. Yani geride kalan ve şu ana kadar teveccüh etmediği yabancı kağıtlara doğru bir kayma yabancı diyorum, büyük kağıtlara doğru bir kayma bekliyorum ben. Bir yandan da fırsat gördüğü bence yerli yatırımcıda fırsat görülen bilançosu iyi gelen temel dinamikleri biraz önce söylediğim gibi güçlü küçük small cap kağıtlarda pozisyon alacak. Daha genele yayılan bir yükseliş olabilir. Bir tek dengeyi söylediğim gibi vergi bozdu. Bu çok oyun planları içerisinde olan bir durum değildi. Son iki gündür bence ana denge vergi haberinin geçmesiyle tekrar sağlanabilir. Bir görelim çünkü işlem başına vergi de bu sabah öğrendik. Yani dün işte karlılıktan bir vergi gelir mi, stopaja dönüşür mü kafasındaydık. Şu an işlem başına ne vergi gelecek bakış açısındayız. Çünkü komisyonların bir miktar artacağı, yatırımcının bir gözden geçireceği bir süreçten geçiyor olacağız. Bir bakalım resmiyete dökülsün, ne olacağını bir görelim.
Çok sağ olun Sertaç Bey.
Sertaç Bey merhabalar, yayına hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Ben yayını izledim de bu vergi konusu çok önemli bir konu. Yani ben biraz burada sizin fikrinizi şu açıdan da merak ediyorum. Mesela yani Allah korusun deprem gibi bir şey oldu, borsayı kapatın. Vergi gelecek, aman borsaya vergi gelmesin. Vergi gelirse yabancı gelmez. Ya bu kadar cehalet olur mu ya? Yani yabancı için verginin gelmesi bilakis Pozitif bir şey. Yerliye gelir, yabancıya vergi gelmez zaten. Yani dolayısıyla alış fırsatı yaratılır. Ya ben biraz bu tarafından bakıyorum. Yanlış mı düşünüyorum? Ne dersiniz? Yani hani bir gelir varsa vergi gelecek tabii yani. Bunda bir şey yok. Ha şunu diyebilir insanlar. Ya Türkiye'de vergi adaletiyle ilgili bir sorun var. Biz de burada işlem yapıyoruz. Küçük yatırımcı geliyor, halka arza giriyor, şu bu falan bir şey değil. Ama yani aracı kurumlarda yani şüphesiz çok güzel işler yapıyorlar. Çok güzel karlar elde edildi. Son dönemde yatırımcı tabanı çok arttı. Ben demiyorum ki enflasyon olan ortamda vergi adaleti sağlanıyor. Vergi ondan sonra herkesten alınıyor da borsaya sıra geldi demiyorum ama hani borsadan bir vergi alınmasına yabancı gelecek, gelmez demek çok cehalet gibi geliyor. Bakıyorum böyle hani ekranlarda takip edilen yüz binlerin izlediği insanlar bile çıkıp bunu söylüyorlar. Ya cehalet ya da kötü niyet. Kötü niyet olduğunu hiçbir zaman düşünmüyorum ama ya cehalet de kötü. Ya kardeşim yabancı yatırımcıya bir vergi gelmeyeceği belli. Sen yabancı yatırımcıyı düşünerek borsaya vergi gelmesin diye bir şey söylüyorsan bir kendine çeki düzen vermen gerekir diye düşünüyorum. Ne dersiniz?
Aslında burada gerçekten yerli hamlesi üzerinden düşünmek lazım. Çünkü yerli yatırımcının gerçekten ciddi bir montanı var borsanın içerisinde. Son dönemde özellikle de zarar gören kısım yerli yatırımcı oldu. Yabancı gayet rally'nin içerisinde zaten banka holding pozisyonları almıştı. Onların karlılık tarafında çok da bir sıkıntı yaşadığını düşünmüyorum. Dün de şahsi kanaatim şöyleydi. Aynı cümleyi yayının başında söyledim. Hani evet, bir kazanç varsa vergilendirilmesi sosyal adalet açısından önemli noktalardan biri. Fakat şu an geldiğimiz noktada işlem başına bir hamle gibi gözüküyor konu. Hani her yapılan işlemde aslında bu biraz aracı kurumların üzerine bir
Baskı yaratır.
evet, bir baskı yaratan konu. Çünkü bizim tarafta bir ayarlamaya gitmemiz gerekecek büyük ihtimal. Hani yatırımcıların buradaki aradaki farkı o yüzden görmemiz lazım. Oranın ne olacağı konusunda. Reuters'ta bir haber çıktı. Onunla birlikte zaten buraya dönmüş durumdayız. O yüzden aracı kurumlar üzerinde ciddi bir baskı yaratan bir nokta oluşacaktır. Yatırımcıların da bir gözden geçireceği bir süreç olacaktır ama orta vadede bence zaten buranın alternatifi henüz yok. Yani hala mevduat tarafında enflasyon zaten tartışmalı olduğu bir dönemden geçiyoruz. İşte veriler şeffaf mı değil mi, o mu bana ne yansıdı, İstanbul'da başka, Karaman'da başka diye tartışmalar içerisindeyiz. Bunun dönemi içerisinde hala 50-45 arasındaki bir mevduat faizi zaten kompanse etmiyor burayı. Yani mutlaka bu tarafta başka bir hamleyi görmemiz lazım. O yüzden dünkü tabii ki konu başkaydı. Kazançtan belli bir pay alınıp hatta belki sene sonlarında mahsuplaşılabileceği gibi bir tartışma üzerinden dönüyordu konu. Şimdi de işlem başına alınacağı konusuna dönmüş durumdayız. Bu işlem başına konusu aynı fonlarda ya da mevduatlarda olduğu gibi kısa süre bir dalgalanma yapar, sonra alışırız, oyuna devam ederiz diye düşünüyorum. Bizim dengemizi bozan ana konu şu. Beklemediğimiz yerden top gelince hani şeye benziyor bu.
Tabii tabii.
Batman Dark Knight'ta Joker karakteri şey diyor. Yani bir insana diyor işte şu kadar adam öldüreceğini söyleyeyim panik olmuyorlar diyor olunca ama beklemedikleri bir şey olunca diyor büyük bir kaos oluşuyor diyor. Bizimki de o beklemediğimiz yerden gelince büyük kaosa dönüşüyor konu.
Şimdi bu dikkat çekme meselesi çok enteresan. Geçen gün bir şey okuyorum. Mesela arabada müzik dinliyorsunuz saatlerce. Uzun yol gidiyorsunuz bilmem ne ve hepiniz dikkat etmişsinizdir. Araba kullanırken bir hareketi sonradan fark edersiniz. Ya ben bunu nasıl otomatik yaptım diye vücut otomatik yapar. Halbuki durdunuz, park edeceksiniz, müziğin sesini kısarsınız. Hani ulan saatlerce, kilometrelerce 180'le araba kullanmışsın, müzikle dinlemişsin.
Evet.
Niye park ederken? Şimdi farklı bir faza geçiyoruz diye beyin orada uyanıyor. Şimdi borsanın da sonsuza kadar yükselmeyen başka şeyleri olan, nedir adı, pozisyonları olan, aşağıda yukarıda gidebileceği ama uzun vadede düzgün kağıtlarda düzgün pozisyonlar alındığında kazanç getireceği bir şey olduğunu anımsamak lazım herhalde. O yüzden bir radyonuzun sesini kısın ve <laughs> Black Swan dinleyin diyelim efendim. <laughs> Ömerciğim var mı başka sorun? Vallahi Sertaç Bey'i yordun bayağı gördüğüm kadarıyla. Bayağı çalışmış Sertaç.
Estağfurullah.
İyi bir ikili oldunuz diye düşünüyorum. Vallahi Ömer'i izledikçe moralim düzeliyor. Ne dersin?
Kesinlikle, kesinlikle. Çok dolu dolu oluyor. Ben de çok keyif alıyorum onunla sohbet etmekten.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Evet Ömer.
Çok teşekkür ederim her şey için. Çok dolu dolu gerçekten güzel bir yayın oldu. <laughs> Sertaç Bey de her zaman gibi hiçbir sorumuzu atlamıyor yani. Çok sağ olun, çok teşekkür ederiz.
Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere Sertaç'cığım. Çok teşekkürler.
Görüşmek üzere.
Sağ olun.